Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, CNN Türk ekranlarından Tercih Zamanı'nda bugünkü konuğum BİRUNİ ÜNİVERSİTESİ Rektörü Profesör Doktor Adnan Yüksel. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum.
Şimdi BİRUNİ Üniversitesi deyince farklı bir eğitim modeli aklımıza geliyor. Normalde bizlerin hani geleneksel eğitim, o ezbere dayalı ve eleştirdiğimiz eğitim sisteminden kopmuş ve daha pratik bir eğitim. Özellikle sağlık alanında da eğitim veriyorsunuz. Şimdi nasıl bir entegrasyon söz konusu? Yani sağlık alanında öğrenci nasıl bir eğitim alıyor?
Teşekkür ediyorum. Tabii eğitim aslında davranışı değiştirmek. Eğitim dediğimiz şey alışkanlıkları bir noktadan alıp bir noktaya taşımak. Eğitim dediğimiz şey aslında kişilik oluşturmak. Dolayısıyla eğer sizin okuyorsunuz, ediyorsunuz, sonuçta bir davranışınız değişmemişse o zaman eğitim almamışsınız demektir. Sağlıkta tabii en önemli şey pratik yapmak. Yani bilgiyi alırsınız ama bisikleti sürmeden ne kadar bisiklet eğitimi alırsanız alın onu süremezsiniz. Yani onu muhakkak bir eğitici, usta çırak gibi size sürmeyi öğretecek. Sürmeyi öğrendikten sonra kendinizin bir stili olabilir. Sağlık eğitimi de böyle bir şey. Biz tabii bizim İngilizce tıpta danışmanımız Harvard'dan bir profesörümüz. Orada da 2 yıl önce başlamıştı. Daha birinci yıldan itibaren pratik yapmak, hastanede pratik yapmak. Biz geçen sene buna başladık. İlk 3 yılımız böyle değildi. Ama tabii önemli olan yeni gelişmelere adapte olmak. Üniversitenin en önemli şeyi de zaten en doğru ve en güncel bilgiyi üreten kurumlara biz üniversite diyoruz. Dolayısıyla bu minvalde baktığınız zaman biz daha birinci sınıfta hastanemize götürüyoruz çocukları. Yani ortamı bir görüyorlar. Arkasından bir sonda takmayı, bir ne bileyim serum takmayı, bir iğne yapmayı, ne bileyim işte bir damar içi enjeksiyon yapmayı öğrenmeye başlıyorlar. En azından tansiyon. Ben işte o 4. sınıfta rahmetlik dedem tansiyonumu ölç demişti, ölçememiştim. Türkiye'de klasik bir eğitim vardı. Şimdi yavaş yavaş entegre eğitime geçildi, tıp eğitimi. Yani 4-3 yıla kadar, hatta 4. yıla kadar hiç şey bulmazsınız. 4. yılın başına kadar tamamen teorik. İşte anatomi öğrenirsiniz, fizyoloji ama hiçbir türlü bunu pratikte uygulamayı görmediğiniz zaman hemen unutuyorsunuz. Çok bilgi yükü. Tıp tabii çok bilgi yükü çok olan, bir de devamlı gelişime açık bir branş. Yani eğer tıpta bugün okumayı durdurursanız 6 ay sonra doktor olarak yarıya düşersiniz. Öyle bir özelliği var tıbbın. Cumhurbaşkanımız tabii burada çok önemli bir karar verdi. Dedi ki afiliye hastaneler artık olmayacak. Eğer kendi hastaneniz yoksa asla çocukları iyi yetiştiremezsiniz. Tabii bütün üniversitelerde aslında geri dönüşüm oldu. Yani şöyle oldu. Ben mesela bir tane örneğin, ben hem kendi hastanem var, küçük, 130 yataklı vardı.
Ve bir hastaneye de afiliyeyim. Ben o hastaneye çok öğrenci gönderemedim. Niye? Çünkü doktor arkadaşlar da haklı. Orada para kazanmak için aslında yolunu çizmişler. Artık hasta bakalım, para kazanalım. Yani kitap okuyalım, araştırma yapalım, yayın yapalım. Böyle bir şey yok. Yol haritasını çizmiş. Ama üniversite hastanesinde çalışan doktorların böyle bir özelliği var. Yani ben yayın yapayım, bilimdeki gelişmeleri alayım, hıfzedeyim, yani öğreneyim ve bilime yeni katkılarda bulunayım. Yayın yapayım. Q1'de, Q2'de, Q3'te dergilerde yayın yapayım. Hatta o yayınlarda ben yetmez, ben patent yapayım, faydalı model oluşturayım ve bu oluşturduğum bilgiyi de ticaretleştireyim. Onun için Teknopark kurduk zaten. Biz önemli bir üniversiteyiz bakın. Yani bizim adımızı birkaç yıl sonra doğru, biz reklam yapan bir üniversite değiliz ama birkaç yıl sonra, bir önceki programda da söylemiştim, biz bu eğitim sayesinde yani insan ilk yüzden öğrenci almış, 6 sene okutmuş, ilk yüze sokamamış. Ama BİRUNİ 40 binden, 23 binden, 18 binden öğrenci almış, ilk yüze girmiş. Bu çok büyük bir şey yani. Bunun devamı da geldiğinde zaten böyle bir şey.
Eğitimin farkının aslında meyvesi diyorsunuz.
Dolayısıyla bu minvalde baktığınız zaman eğitim kalitesi bambaşka bir yere gidiyor tabii. Yani ama pratik eğitimi onu hissetmiş, onu içselleştirmiş, ben bir bilim insanıyım diyen, çünkü ders anlatırsanız, araştırma yapmazsanız eşittir lise öğretmeni oluyorsunuz. Onlara öğretim üyesi, akademisyen dememek lazım aslında. Ama Türkiye'nin bir gerçeği var diyoruz. Adamın yayını yoksa, H faktörü belirli puana ulaşmamışsa, onun aslında arkadaşlarımız da kusura bakmasın, ben onlara da diyorum, lütfen kendilerini öğretim üyesi olarak görmesinler.
Sizin üniversitenizde ama akademisyenlerinize senede 2 kere yayın zorunluydu.
Bizde zorunlu, bizde yapmak zorunda. Yoksa biz devam etmiyoruz. Çünkü bilime katkıda bulunmadıktan sonra benim öğrencim CV'sine girip de onları görmedikçe, aa benim hocam araştırma yapmıyormuş, benim hocam lise öğretmeniymiş dediği an o üniversitede artık üniversite olmaz, lise olur. Örnekleri var. Her neyse. Dolayısıyla herkes kendine bakacak. Bizim amacımız o pratiği de iyi yapmak. O pratiğin de hocası iyi olacak. İyi hocadan iyi öğrenci çıkar. Biz kendi hastanemizi şimdi sağ olsun şeyde verildi, kontenjanda verildi. Dolayısıyla 617 yataklı bir hastane açıyoruz. Şu anda ona ulaşmadık şey olarak resmi rakamlarımız ama onda da iddialıyız. 217 yatağı bize verin diyoruz. Çünkü öyle bir hastane, 70 bin metrekare hastane kurduk. Son rötuşlar yapılıyor. Bir ay sonra hizmete açacağız. Orada da güzel hizmetlerde bulunacağız. İlk kurduğum üniversitede öyleydi. John Hopkins'te o zaman yapmıştım. Webcast'ten buradan ameliyat yapıyorsun, oradaki hoca tarif ediyor onu.
Veya beraber şey yapıyorsunuz. Burada da aynı. Çok güzel ameliyathaneler yaptım. Hiçbir üniversitede yok. Dışarıdan çocuklar ameliyathaneyi canlı istiyor. Kocaman ameliyathanenin bir duvarı cam. Arkada öğrenciler var. Bir iki tane tabii hoca yanına alabilir ama 15-20 tane hoca, öğrenci. Ekran var. Ameliyatın nasıl yapıldığını mikroskoptan kocaman öğrenci de görüyor. Nasıl sütür atılıyor, nereden ne organ çekiliyor, nereden kanül nereden geçiriliyor falan. Koter nasıl yapılıyor? Onları da canlı görecekler. Ben de merak ediyorum. Çok güzel bir sistem oluşturduk böyle. Çocuklar böyle oturduğu yerde canlı önünde ameliyat seyredecekler. Böyle bir hastane kurduk. Akıllı bir hastane. Son teknolojiyle donattık. Şu andaki MR'ımız Türkiye'de olmayan bir MR. 3 test ama çok önemli bir özellikleri var. Devamlı çalışan bir şey, sistem geldi şeyden. Tomografilerimiz öyle, anjiyolarımız öyle. Son teknolojiyle donattık. Bundan sonraki gayret orada bol bol yayın üretmek, bol iyi eğitimler vermek, iyi öğrenciler yetiştirmek, fark oluşturmak. Bizim hayat felsefemiz BİRUNİ. BİRUNİ farklı demek zaten. Bizim de kafamız hep öyle işliyor. Bir şeyde fark oluşturmadıkça bir anlamı yok. Yani herkes gibi yaparsanız herkes gibi sonuç alırsınız. Ama herkesten farklı olursanız, Amerikalılar diyor ya ground breaking diyorlar. Yani fark oluşturma. Öyle bir şey. Eğitim de böyle bir şey zaten. Önemli olan ona ruh verebilmek, enerji verebilmek, heyecan verebilmek, ona bir katma değer oluşturabilmek ki çocuk eğer sizden bir şey öğreniyorsa, siz ona bir katma değer sağlıyorsanız sınıfa geliyor. Yoksa internette de var. Eski notlarda da var. Öyle bir sıkıntı var Türkiye'de.
Tabii doğru söylüyorsunuz hocam. Zaten siz de bu farklılıkla başarılarınıza başarı katıyorsunuz. Şimdi notlarıma bakıyorum. Son 4 yılda TÜBİTAK'ta öğrenci projelerinde birinci.
Evet, biz 21-22-09 bizim öğrencilerle hocalar, bizde akademik danışmanlık iyi gidiyor sağ olsun hocalar. Şimdi şöyle, rol model önemli. Cleveland şeyde çalışıyordum, Pittsburgh'da Profesör Karaskov vardı. Profesör Karaskov kalp cerrahisi. Onun en iyisi böyle, yani en iyisini adamlar rektör yapmış, provost yapmış. Yani rektörün de veya yöneticinin de saygınlığı olmalı. Yani H faktörü yüksek olmalı, yayın yapmalı. Ben 2013'te işte Cell dergisinde bir kapak olmuştuk. Yani CLP1 genin ilk defa benim hastalarla bulduk. 11 tane hasta. Bunlar Kars'tan gelmiş, şeyden gelmiş. Hiç bütün genlere baktık, yok. Sonra bu geni bütün hayvanlarda baktık. Sonra bunların böyle bir şeylerini çalıştık. Yani bu gen nasıl olmuş diye. İlk defa insanda fenotipini tanımladık. CLP1. O zaman CNN gelip benden röportaj yapmıştı. Öyle bir şeyimiz oldu. Ben çocuk nöroloğuyum tabii. Türkiye cennet aslında. Yani akrabalık oranı çok yüksek. Bu tür çocuklar çok daha fazla diğer ülkelerde. Dolayısıyla preimplantasyon olsun, prenatal tanı da Türkiye'de tabii Kültürümüzden dolayı daha geri planda. Dolayısıyla biz çok, yani bu tür vakaları çok görüyoruz. Önemli olan tabii dekanınız da, rektör yardımcınız da, rektörünüz de, yani öğretim üyesinden bir kademe daha her yönden, akademik yönden, entelektüel düzeyden, dilden, yani dil bilmeden bugün biliyorsunuz akademisyen olunmaz. Arkadaşlarımız bunu iyi bilmeli. Yani akademi daha arkadaşlarımız geliyor, dil var mı? Dil yok. Ya dil yoksa sen burada ne geziyorsun?
Sizde eğitim %100 İngilizce mi?
Hayır. İngilizce tıbbımız var, Türkçe tıbbımız var. Tamamen İngilizce orada. Arkadaşlarımız uzun süre yurt dışında kalmışlar veya yabancı veya çok iyi İngilizce olanlar onları anlatıyorlar. Ama önemli olan tabii Türklerin de Türkçe program anlatan hocaların da İngilizcesi iyi olmalı. Niye iyi olmalı? Çünkü biz literatür yazıyoruz. Biz devamlı literatür okuyoruz. Literatürlerin %99'u Çince falan değil. İngilizce, Almanca da değil. Hep İngilizce. Ondan dolayı iyi olmalı ki iyi sonuç çıkabilsin.
Şimdi hocam Teknopark'ı konuştuk, siz de Teknopark açtınız. Araştırma çalışmaları yapılıyor. Mühendislik fakültesi var mıydı?
Var, evet.
Şimdi Mühendislik fakültesi ile Sağlık fakültesinin entegre çalışmaları var mı? Çünkü günümüzde artık hep yapay zekayı konuşuyoruz, yeni teknolojileri konuşuyoruz, eğitimde dijitalleşmeyi konuşuyoruz.
Hı hı.
Ve sağlık sektörüyle mühendislik fakültesinin bir araya gelişi ve ortaya çıkarttıkları artık yeni icatları, yeni ürünleri konuşuyoruz.
Evet.
Böyle bir projeniz var mı?
Kuruluş felsefemiz öyle zaten. Biz mühendislik branşının sağlığa hizmet etsin diye kurduk. Bizde tabii bilgisayar mühendisliği olmazsa olmaz. Çünkü yazılım yapıyorlar, program oluşturuyorlar, ne bileyim işte bir takım yazılımlar. Bizde bilgisayar mühendisliği var, biyomedikal var, moleküler biyoloji var. Şimdi elektrik, elektronik var. Burada tamamen amacımız yapay zeka. Robotlarımız var bizim. Onlara program yazıyorlar. Yani girdiğiniz zaman, yani MR'ı verdiğiniz zaman bunu yorumlayan, sizin şikayetlerinizi dinlediği zaman bundan bir şu hastalıklar olabilen denen bir takım şeylerimiz var, programlarımız var. Tabii aslında bütün üniversiteler burada fena da gitmiyor. Yani yapay zekada ChatGPT var mesela.
Evet.
Biz toplantıda dedik ki arkadaş bunu muhakkak seçmeli ders olarak koyun. Bunu çok iyi insanlar kullansın. Onun da formları geliyor.
O yurt dışında yasaklanmış sanırım ama sonradan tekrar getirildi.
Şöyle onun formları çıktı biliyorsunuz. Şu anda dördüncü şeyi çıktı ama ona da alternatif hemen Google başka bir şey çıkarttı.
Evet.
Dijitali veya teknolojiyi engellemek mümkün değil. Hiç mümkün değil.
Tabii ki, tabii ki.
Engellerseniz kötü yerde kullanılırsınız.
Tabii.
Dolayısıyla muhakkak o gelişmeleri siz adapte olmak şeyiniz ama bizim şeyimiz Biruni olarak biz bunları bulalım. Biz işimizde konsantre olalım. Bir işte ne kadar konsantre olursanız, ne kadar derinlemesine bilgi birikimi ve teknolojik imkanlarınız olursa oradan sonuç çıkar. Yani bizim Türkiye olarak devamlı teknoloji transfer eden, bak silah sanayinde Türkiye nerelere geldi? Niye? Çünkü iyi insanlar birleştirildi. Danışmanlık hizmetleri, eğitim hizmetleri, ekonomik hizmetler birleşince sonuç çıktı. Biz de sağlıkta Ar-Ge istiyoruz. Biz şimdi KİT yapıyoruz Teknokent'te.
Yavaş yavaş biomarker için çalışmalarımız var.
Kit derken nasıl
Yani laboratuvar kiti. Çok zor bir şey değil. Ama yurt dışından geliyor çoğu. Dolayısıyla kit çalışmalarımız. Küçük firmalar öyle. Biz firmaları alıyoruz. Bizim Teknopark diğer üniversitelerin Teknopark'ından farklı. Biz firmalara diyoruz ki biz sizle ilgili konularda danışmanlık ve eğitim veririz. Bir hocamızı oraya bir iki kaç tane şeyse hocamızı adapte ederiz. Onlar orada danışmanlık hizmeti versin, proje beraber yazın. Ama her firmadan biz proje istiyoruz. Biruni adına. Daha yeni kurduk ama mantalitemiz bu. Yani bizim üniversitede gelsin, kirada otursunlar. Ondan sonra kira versinler. Onun adı da üniversite sanayi işbirliği olsun, asla Türkiye'de işlemiyor. Biz bunu Biruni olarak işleyen bölümler var. Biruni olarak bunu işleteceğiz. Yani bilgiyi ticaretleştireceğiz. Bilim insanı, iş insanı beraber kafa yoracak. Önce pire kuluçka eğitimi. Pire kuluçka eğitimi düşünceni ne yapıyorsun? Yavaş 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 organize ediyor. Ne gerekiyorsa yetiştiriyorsun.
yetişti yani
Sonra ticaretleştiriyorsun. Şeylerle beraber, startup firmalarıyla beraber yolumuza devam edeceğiz. Yaklaşık gelecek sene zannediyorum en çok startup firması bizde olur diye genel müdürde iddialıyız.
diyorsunuz.
Yani çalışıyoruz. Ama benim şimdi işte hastane bitiriyorum. Çok güzel bir kampüsümüz var.
Ben her gün önünden geçiyorum, gelmek nasip olmadı.
İstanbul'da 10 tane kupon binadan birisi seçilmiş bizim bina. Yeni yeni kampüsümüz. Çok güzel şıkır şıkır böyle havuz, su dansının olduğu bir mekan, amfiteyatro. Hakikaten şıkır şıkır ödül alırız diye düşünüyorum. Bu sene eğitimi orada başlıyoruz. Ama Teknopark kampüsümüzde devam edecek. Çok da güzel öğrenci şey için, kız ve erkek öğrenciler için. Şimdiye kadar yurdumuz olmadığına hayıflandım. Niçin? Çünkü Anadolu'daki insanlar, başarılı insanlar bize geliyordu. Yurdunuz yok diye tercih etmiyorlardı. Şimdi hem kız hem erkek çok güzel öğrenci konuk evi yapıyoruz, yurt yapıyoruz. Şıkır şıkır mekanlar olacak kampüsün içinde. Herhalde tercih daha da artar diye düşünüyorum.
Peki hocam, çok teşekkürler vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Evet, Profesör Doktor Adnan Yüksel diyor ki biz sadece günceli takip etmiyoruz. İstiyoruz ki öğrencilerimiz sektöre yön versin, sektör onu takip etsin, onları takip etsin. Gerçekten çok kıymetli bir sohbetti. Tekrardan çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Tercih zamanı şimdilik sona eriyor efendim. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.